50 kuruşluklardan x tane kullanırsak 1 TL'liklerden 36, toplam 36 tane olduğu için 36 eksi x tane kullanırız. Bunları kuruşa çevireceğiz. Yani 50x artı 1 TL 100 kuruş 100 çarpı 36 eksi x eşittir 26 TL, yani 2600 kuruş olacak. Yani 50x artı %36 çarpıyorum. 3600 eksi 100x eşittir 2600. Burada 50x var, eksi 100x var. Eksi 50x artı 3600 eşittir 2600. Buradaki artı 3600'ü buraya eksi olarak geçiriyorum. Eksi 50x eşittir eksi 1000 yapıyor. Buradaki eksi 1000'i eksi 50'ye bölüyorum. 20 oluyor. Bize 1 TL'likleri soruyordu. 1 TL'likler 36 eksi x. X 20 olduğuna göre 36 eksi 20'den cevabımız 16.